Yani ikili grup yani bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Yanımda Samet var. Merhaba Samet.
Merhaba.
Samet merhaba diyor arkadaşlar. Rusça konuşur gibi merhaba diyor. Arkadaşlar Samet gören de sanacak Samet Rusça konuşuyor. Gidiyor Ruslar gibi merhaba. Hani Ruslar da böyle lafı uzatır ya. Samet söyle.
Yerinde dur, hiç hareket etme. Hiç, hiç sakın etme, sakın döverim. Etme, hareket etme. Biraz etme diyor öyle gal.
Uuu, kurtarın beni.
<laughs>
Hadi ben gidelim.
Ya hayır ya.
Arkadaşlar insanlar işte böyle saçma sapan şeyler yapıyorlar. İşte boş yere enerjileri gidiyor arkadaşlar. Ben enerjimi şeyi saklıyorum. Ev yapmaya saklıyorum. Şimdi ne diyor arkadaşlar bize? Bir tane konu söyleyecek, biz onu yapmaya çalışacağız. Kesin arkadaşlar benim çüş diyeceğim bir şey olacak. Çüş.
Elma.
Çok basit.
Ben bir tane şey yapacağım. Masanın üstüne elma çizeceğim.
Ben de öyle bir şey yapmayacağım. Ben de masanın üstüne elma çizeceğim.
Masanın üstünde bir tane de şey olacak adam.
Ama Samet oğlum ben hem sandalye yapacağım, hem masa yapacağım, hem de adam elma yiyormuş gibi yapacağım.
He yaparsın.
Yaparım.
Yap 9000 TL harcı.
Ya, arkadaşlar Samet şaka yapıyor bak. Ben 9000 lirayı duydum ya, yaparım Samet.
Yap 5000 TL.
Oğlum bak bana para gösterme. Vallahi. Yemin olsun yaparım, sus lan.
Hiçbir şey yapamazsın.
Start. Tamam yapmayacağım. Oğlum yapmaya çalışacağım da yapamayabilirim.
Yapamazsan da çok kötü gözükür.
Yapmaya çalışacağım. Oğlum mal gibi masaya yapmaya çalıştım la. Arkadaşlar burada yanlışlıkla küfür ettim arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı ama siz yüzden küfür etmeyin. Diğer videoda da Samet'in ağzından kaçmıştı arkadaşlar. Yani herkesin bir kere ağzından kaçıyor küfür lafı.
Normal.
Arkadaşlar yani herkesin ağzından bir kere bile küfür kaçıyor. Ama kaçmayanlar da var. Sizin ağzından arkadaşlar lütfen küfür kaçmayan ve hele kimseye küfür etmeyin arkadaşlar. Çünkü o günah size gelir, annenize gelir, babanıza gelir. O yüzden boş yere küfür etmeyin. Ama eğer 19 yaşındaysanız, 18 yaşındaysanız kendinize gelir arkadaşlar. Değil mi Samet?
Doğru söyle. Doğru söylüyor.
Evet doğru söylüyor diyor Samet de. Samet bu arada söylemek istediğim bir şey var mı?
Cehennem hilesini buldum. 18 yaşına kadar az küfür edelim. Ondan Hiç küfür.
Samet diyor ki arkadaşlar 18 yaşına kadar az küfür edin diyor. Ondan sonra hiç küfür etmeyin diyor. Doğru söylüyor arkadaşlar. Çünkü 18 yaşından sonra küfür ederseniz cehenneme gidebilirsiniz. Her yıl, her yıl bakın arkadaşlar. Her yıl bir sene cezası var ya. Her yıl mesela bir yıl yanıyorsunuz. Her cezanın bir yıl bedeli var.
Miraç, bir gün bakın sadece bir gün oruç tutarsanız cehennemden 70 yıl uzak kalırsınız.
Doğru mu söylüyorsun Samet? Samet doğru mu söylüyorsun?
Evet.
Arkadaşlar Samet diyor ki eğer arkadaşlar oruç tutarsanız cehennemden 700 yıl uzak kalırsınız diyor.
Sadece bir kere bile oruç tutarsanız bir gün tam tamına 70 yıl cehennemden uzak kalırsınız.
Arkadaşlar Samet diyor ki bir kere bile oruç tutsanız bile 700 yıl, 70 yıl mı Samet, 700 yıl mı?
70 yıl ve bir gün.
70 yıl arkadaşlar, pardon az önce 700 yıl dedim. 70 yıl günah, yani 70 yıl cehennemden uzak kalıyormuşsunuz. Bence arkadaşlar Samet'in dediklerine bir inanın. İnanın arkadaşlar. Çünkü ben Samet'e inanıyorum. Samet yalan söylemez bana.
Ben TikTok'tan gördüm onu.
TikTok'tan görmüş arkadaşlar. Bence güvenmeyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar TikTok'ta her şey güvenilir değil.
Ben de size söylüyorum işte belki değildir diye.
Bakın arkadaşlar yani Samet size söylüyor ama yani uygulamayanlar uygulamasın. Çünkü arkadaşlar belki kötü bir şey olabilir. Yani başınıza kötü bir şey gelebilir.
Ya ben adam çizeceğim şimdi.
Mesela ben sandalyeyi yapıyorum. Ya da ben güzel çizeceğim oğlum. Ben burayı lokanta gibi bir şey yapacağım lan.
Sen adam çiziyor musun?
Çizeceğim lan tabi. Arkadaşlar Samet adam da çizecek mi? Bu arada Samet'in sesi gelmiyor olabilir arkadaşlar. Onun yerine ben söylediklerini söylüyorum size yani Samet bunları söylüyor işte. Samet demek istiyor ki yani ben adam da çizeceğim demek anlamına geliyor. Benim kesin sandalye yetişmeyecek arkadaşlar. Sana benim ne yaptığımı görebiliyorsunuz. Ama Samet'inkini görmüyorsunuz. Ben Samet arkadaşlar çektiği videoları izliyorum. En komik video ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kardeşini kışkırtıyor video o kadar komik ki arkadaşlar. O videoyu size atacağım bir gün. Çok komik yani değil mi Samet?
Yani bayağı komik aslında.
Evet arkadaşlar yani gülmeyenler de olabilir. Gülmeyenler de olabilir yani çünkü Samet'i tanımayanlar. Ama Samet'i tanımadığımdan değil yani çok güzel video olmuş arkadaşlar. Ona ben de size Samet söyle.
Miraç Burdur'a gelecek arkadaşlar. Burdur'a geldikten sonra Miraç'la Orman kaçış, köpekleri sinir etme, köpekten kaçış, eğlence videoları çok gelecek.
Arkadaşlar Samet diyor ki yani ben Burdur'a geldiğimde onların şehrine, memleketine geldiğimde ormanda saklambaç, ormanda kaçış saklambaç falan. Ondan sonra da köpek kışkırtma çok gelecek diyor. Ha bence köpekleri kışkırtmayalım. Niye biliyor musun?
Kovalarlar da Miraç bu arada Burdur benim memleketim değil, benim memleketim Malatya. Bir de Elazığ.
Mehmet arkadaşlar Samet'in memleketi Elazığ'ymış. Bir de Malatya'ymış. Samet bu arada bize misafirimiz gelecek.
Hoş geldin.
Kim gelecek biliyor musun? Hasan Deniz gelecek.
Kız erkek değil mi?
Aynen Samet, Hasan Deniz dediğime göre erkek yani. Hasan olduğuna göre erkek. Değil. Kız tabi Samet.
Kız mı?
Erkek lan erkek. Hasan Deniz diyoruz ya. Hasan. Şu H harfinden bilmelisin zaten ya. H ile başlayan kız harfi mi var?
Zaten Miraç mı?
H ile başlayan kız harfi mi var arkadaşlar?
Hande.
Yoksa bile hani
Bulur Hande.
H ile diyorum, H ile.
Hande işte, Hande.
Ama ben oturan adam nasıl yapacağım arkadaşlar ya?
Vallahi ben yaptım Miraç.
Ha ben de yaptım. Benimki daha çok mala benzedi ya. Arkadaşlar Samet ne yaptı? Ben çok merak ediyorum ya.
Kesin birinci olacağımı düşünüyorum.
Ben arkadaşlar maalesef adam yapamayacağım ya. Çünkü oturan ayakta adam yapabiliyorum ben sadece. Eğer oturan adam yaparsam büyük ihtimalle bir alırım. Yani bunun yerine direkt sandalye içsen ne güzel yani. Mis gibi hazır lokantamız var.
Miraç bir kere çizmişti arkadaşlar. Ayakta sandalye. Ay, <laughs> yine aklıma geldi.
O video arkadaşlar, o videoda da Samet birinci olmuştu. Benim her videomda Samet birinci oluyor. Bir kere ben kendi videomda birinci olmuştum ama arkadaşlar o gün Samet mal dediği için videoyu yayınlayamamıştım ben. Keşke yayınlasaydım da kendi videomda birinci olmuş olurdum ya. Dur dua ediyorum. Allah'ım yüce Rabbim. İnşallah bu sefer birinci olurum. Amin cümlemize.
Miraç ben yapamadım.
He he.
Evet.
Arkadaşlar zil çaldı. Arkadaşlar şimdi burası o kadar ses olacak ki belki videoyu silebilirim. Arkadaşlar birazdan burası o kadar çok ses olacak ki yani videoyu silebilirim. Zaten bu tür oyun bu tür geçecek anne. Anne de çok uzun olmaz değil mi anne? Çok anne çok ses olmaz değil mi?
Arkadaşlar çok o kadar ses olabilir yani. Ben güneş yapamadım ya.
Ben de yaptım. Bu kimin?
Bu ne lan?
Bir.
Benim.
Yalancı bir tanıdı.
Yemin ederim benim.
Ben mükemmel verdim hadi.
Bu arada mükemmel veriyorum arkadaşlar. Kendine puan veremiyorsun yazıyor. Galiba.
Bu benim. Bu benim mükemmel ver. Bu benim.
<laughs> Bu ne lan?
Bu benim mükemmel ver.
Bu ne lan? <laughs> Bir verdim. Bir verdim. <laughs>
Küstüm.
Mükemmel verdim, şaka şaka şaka. Oğlum bu ne lan?
Ne çizeyim?
Adam elma ağacı yapmış. Adam elma ağacı yapmış.
Adam elma, biz elma diyoruz, adam elma ağacı yapmış.
Adam elma ağacı anlamış demek ki Samet. Sana ne? Arkadaşlar burası ses ömrü oluyor. Bu kesin bu video çok çok kötü olacak. Arkadaşlar ben bu videoyu sileceğim büyük ihtimalle.
Hayır hayır hayır.
Tamam, silmeyeceğim. Ses olsa da silmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü mecburen ses geliyor. Arkadaşlar adamlar elma demiş yani bu hiçbir şey çizmemiş. Bu ne? 500 saniye vardı. Bunu mu çizdin? Yani bu ne ya? Bunun aynısını insan 200 saniyede çizer.
Kesin birinci olacak bu arada.
Kesin birinci olacağım ben burada. Ben kesin birinci olamayacağım he. Kesin.
Ben uğraşıyorum biraz küçük küçük şeyler. Zamanım yetmiyor.
Arkadaşlar insanlar elma diyor, insanlar ne çiziyor ya? Kimse, herkes dilsiz ya. Bir.
Oğlum hadi şunlar ketçap desek de ketçapın yanında elma mı yenir arkadaşlar ya?
Harbi ya. Elma ile ketçap mı yenir ya? Elmayı yeşil yapan da var mıdır?
Biz daha yeni yapmıştık ya.
Ha, o yeşil elma değildi ki.
Bunu çizmiş.
Ya bu oğlum. Bu ketçap mayonez yapmış yani daha çok. Ketçap mayoneze benziyor çünkü.
Bir ver Miraç.
Ben görmüyorum da Samet bir verdim.
Zaten bir ver adam elmayla alakalı.
Herkese Samet bundan sonra bir vereceğiz. Sen de benimkini gördün, ben de seninkini gördüm.
Tamam artık herkese bir ver.
Hemen ben görmüyorum da bir mi vereyim kanka, iki mi vereyim?
Ben de görmüyorum da sen de bir ver.
Ben oğlum az önce gördüğümüz adamı görüyorum ben şu an, değil mi arkadaşlar, bakın. Başlarda da böyle bak oluyor, kendininkini görüyorsun ama mükemmel başkasını görüyormuş gibi bir vermen gerekiyor. Arkadaşlar tahminen birinciyiz. Hadi bakalım.
Tahminen ikinciyiz arkadaşlar.
Hemen ikinci dilini söylüyor.
Haydi bismillah.
Hemen sakın bağırma birinci olunca. Birinciyim.
Şakası.
Evet arkadaşlar, birinci olduk gördüğünüz gibi.
Ya.
Birinci ziyaret etti Samet. Bu ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi nasıl yapmışım ya. Adeta bir mucizeyim ya. Ama arkadaşlar bence buraya insan yapsam birinci olamazdım. İyi ki insan yapmamışım ya. Bir de dua ediyordum arkadaşlar. İnşallah kendi videomda birinci olurum diye. Bu sefer bu videoyu silmeyeceğim arkadaşlar. Silmeyeceğim. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bilmezsen küfür ederim.
Silmem tabii ki de.
Neyse hadi arkadaşlar, iyi Ramazanlar dileriz.
Evet arkadaşlar, ben oruç tutan oruç tutana söylüyorum. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.